Ünlü futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen, Galatasaray'ın Süper Lig'de Samsunspor'u üç ila iki mağlup ettiği karşılaşmanın ardından değerlendirmeler yaptı. Sarı kırmızılı takımdaki düşüşe dikkat çeken Dilmen, Galatasaray'ın bu kadar fiziksel olarak kırılgan olması gerçekten çok düşündürücü, diye konuştu. Samsunspor'un maçın son bölümünde beklediği penaltıya ilişkin de konuşan Dilmen, I F A B kurallarına göre buna penaltı diyorlar dedi. Süper Lig'in on beşinci haftasında Galatasaray'ın Samsunspor'u üç golle mağlup ettiği karşılaşmayı değerlendiren Rıdvan Dilmen, maçın son anlarında yaşanan penaltı pozisyonu hakkında çarpıcı ifadeler kullandı. Bazı gerçekleri görmekte fayda var. Galatasaray'daki düşüşe dikkat çeken Rıdvan Dilmen, bazı gerçekleri görmekte fayda var. Galatasaray'ın geçen sene bu akşam kırk bir puanı vardı. Bu sene otuz altı puanla, geçen yılın beş puan gerisinde giriyor. Galatasaray bugüne kadar dokuz puan kaybetti, geçen yıl toplam kaybettiği puan on iki idi ve iki maçta fazla oynamıştı. Ondan önceki sezonda ise otuz sekiz maçta toplam kaybettiği puan on üçüncü. Kazandığı son maçlara bakalım, Başakşehir, bu maç, Gençler Birliği maçı. Demek ki o zaman Sosi'nin daha da ötesi var. Dedi, kırılgan olması gerçekten çok düşündürücü, sarı kırmızılıların kırılgan bir takıma dönüştüğünü kaydeden Dilmen, Galatasaray'ın bu kadar fiziksel olarak kırılgan olması gerçekten çok düşündürücü. Galatasaray mükemmel bir kadro yaptı diyorduk ama kulübeyi sayacak olursak aslında eli kolu bağlanmış durumda. İki sol beki, iki sağ beki yok. Alternatif orta saha Kaan yok, Berkan yeni geldi. Önde süratli oyuncusu olmadığı için Barış oraya gidiyor, diye konuştu. Haklının değil, güçlünün yanında olmayı tercih ediyorlar. Samsunspor'un maçın son anlarında beklediği penaltıya ilişkin konuşan Dilmen, Kazımcan'ın eli açık olunca top eline çarpıyor. I F A B kurallarına göre buna penaltı diyorlar. Ancak o anda orta hakem ve V A R'ın aklına geçen hafta Fenerbahçe Galatasaray maçının ardından bir sürü olay oldu, taraftar grupları çok ağır şeyler yaptılar, yetmedi, Galatasaray yönetimi baskı yaptı düşüncesi geldi. Zaten dengeleri birkaç yıldır bozuk olan hakemlerde, bu bozulmuş kafalarda da kurallar işlemiyor ve sonuçta haklının değil, güçlünün yanında olmayı tercih ediyorlar, dedi.